Sevgili yükselen yengeçler, 15-21 Mart haftasına hoş geldiniz. Evet, yükselen dedim çünkü biliyorsunuz öngörüler hep yükselen burca göre yapılır. Evet efendim, hafta başı Ay Koç burcunda haritanızın tepe noktasında olacak. Pazartesi ve salı öğleye kadar. Demek ki hafta başına yoğun kariyer gündemleriyle başlıyorsunuz. Üstlerinizle ilişkiler dikkat çekiyor. İş yoğunluğunuz dikkat çekiyor. Tabii ki 10. ev toplumsal statümüz, belki de ailevi ilişkiler, aileden gelecek haberler dikkat çekiyor. Fakat pazartesi günü efendim öğleyin başlayacak akşama kadar, yani pazartesi öğlenden akşama kadar Ay Plüto kareleri olacak. Bu anlamda biraz böyle kariyer ilişkilerinde bir ara gerilebilirsiniz. Bir şeyleri çok içimde tutuyorum, söylesem mi söylemesem mi kafasına girebilirsiniz. Genel olarak duygusalsınız. Ailevi ilişkilerde de bir hassasiyet olabilir. Ona lütfen çok dikkat edin. Salı öğlen efendim Ay Boğa burcuna giriş yapacak 11. evinize. Çarşamba ve Perşembe gecesine kadar Ay Boğa'da 11. evinizde olacak. Evet, kariyer konuları sürekli. Yani kariyer çevrelerinde dikkat etme, iş planları, kariyer çevreleriyle görüşmeler bir çalışkanlıktır gidiyor. Ama birazcık sosyallik de verir 11. evde. Böyle arkadaşlarla bir araya gelmeler, mesajlaşmalar ya da sevgiliyle vakit geçirmeler. Fakat orada da dikkat etmeniz gereken dönem çarşamba sabahı. Orada bir Ay-Uranüs kavuşumu var. Ay sizin zaten yönetici gezegeniniz, Uranüs'le kavuşuyor. Orada böyle bir çarşamba sabahı gerginsiniz. Patlamalara, çıkışlara hazırsınız. Orada bir sakin olun. Özellikle kariyer çevreleriyle gerilmeyin. Sosyal çevre ilişkilerinize dikkat edin. Ve cuma itibariyle Ay İkizler Burcu'na 12. evinize girecek ve hafta sonu orada olacak. Şimdi bu da demek oluyor ki cuma itibariyle ve hafta sonu biraz içe dönüksünüz. Biraz böyle planlar, kararlar, biraz böyle inziva modu, biraz kafada bir şeyleri büyütmeler, böyle bir kapatıyorsunuz kendinizi. Siz yükselen yengeçler çok iyi kapatırsınız bazen kendinizi. Hakikaten o şekilde çalışabilir. Böyle bir kendi kendinize kalma, bir platonik haller, vaziyetler, bir duygusallıklar falan dikkat çekecektir. Şimdi orada da dikkat etmemiz gereken dönem aslında cuma akşamı. Ay Mars kavuşumu çok sinirli yapar. Özellikle 12. evde böyle bastırdığınız ne varsa bir patlak da verebilir cuma akşamı. Bence cuma akşamı biraz kendi kendinize kalın. Müzik dinleyin, bir şeyler yiyin, keyif yapın. Çok fazla sosyalleşmeyin. Evet, 20 Mart itibariyle, yani cumartesi itibariyle Güneş ve Venüs artık Koç burcuna giriş yapıyor. Yani 10. evinize giriş yapıyor cumartesi ve bir ay orada kalacak. Bu da demek oluyor ki sizin için son derece parladığınız bir dönem başlıyor. Nerede efendim? Kariyerde. Hem Güneş hem Venüs sizi cumartesi itibariyle o geçişiyle beraber kariyer konularında parlatacak, üstlerle olan ilişkilerinizi dengeleyecek, bir dikkat çekmeye başlayacaksınız. Kariyer gündemleri bir ay boyunca, aslında uzun bir süreden bahsediyorum, ön plana çıkacak. Bazılarınız için yeni iş fırsatları olabilir, bazılarınız kariyerinde yeni girişimlerde bulunabilir.
Böyle para konularında, maaş konularında bir takım görüşmeler olabilir. Tabii ki 10. ev ailevi gündemleri de anlattığına göre belki bazılarınızın nişan, söz gibi bir takım planları var. Onunla ilgili çalışabilir ya da aileyle ortak planlar, ortak kararlar, ailevi gündemlerde ön plana çıkabilir.